Mars'tan geldiği belirtilen ve dünyaya düşen en büyük göktaşı, Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen açık artırmada beş virgül üç milyon dolara alıcı buldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentindeki Sotheby's Müzayede Evi tarafından yapılan açık artırmada, yirmi beş kilogram ağırlığındaki göktaşı, N W A on altı bin yedi yüz seksen sekiz için nihai teklif dört virgül üç milyon dolar olurken, komisyon ve ek ücretlerle birlikte satış fiyatı beş virgül üç milyon dolara ulaştı. Sotheby's yetkilileri söz konusu parçanın Mars kökenli olduğunun özel laboratuvar testleriyle doğrulandığını, kimyasal bileşiminin bin dokuz yüz yetmiş altıda Mars'a inen Viking uzay sondası tarafından incelenen örneklerle eşleştiğini belirtti. Sotheby's Doğa Tarihi Başkan Yardımcısı Cassandra Hatton ise beş virgül üç milyon dolara satılan göktaşına dair yaptığı açıklamada, bu parça, Mars'tan gelen en büyük meteorit ve şimdiye kadarki en kapsamlı örnek. Önceki en büyük parçanın iki katından fazla dedi. Nijer'in Sahra Çölü bölgesinde bir göktaşı avcısı tarafından iki bin yirmi üçte keşfedilen kayaç, dev bir asteroidin çarpması sonucu Mars yüzeyinden koparak yaklaşık iki yüz yirmi beş milyon kilometre yol kat edip dünyaya ulaşmıştı. Uzmanlar göktaşının Mars yüzeyinden bir asteroid çarpmasıyla fırlatıldığını, yüksek sıcaklık ve basınç nedeniyle bazı bölgelerinin cama dönüştüğünü belirtiyor. N W A on altı bin yedi yüz seksen sekizin dünya atmosferine giriş sırasında oluşan camımsı dış kabuğun, bu yolculuğun izlerini hali taşıdığı kaydediliyor.